Selam dostlar. Sınava çok az bir süre kaldı. Burada da o yüzden şaşırıyorum. Son zamanlarda dersi bıraktığıma dair bir paylaşım yapmıştım ve DM'lerinizi, mesajlarınızı okuduktan sonra aslında bu durumu hepimizin yaşadığını fark ettim.
Yaklaşık
Yaklaşık 1-2 gün boyunca gerçekten hiçbir şekilde ders çalışamadım ve artık dedim ki bir şey yapmamız lazım. Birinci aşamamız plan dostlar. Yani Mercan Şahin plan yapmadan tabii ki de duramaz. Önceden yaptığım günler ya da yapmadığım günler fark etmeksizin bütün programı burada siliyorum. Sınava ne kadar çok az kaldığını gösteriyorum ve 20 günde çok güzel bir AYT ve TYT programı yapacağız. Bunları ben videolarda bölüm bölüm göstermeyi düşünüyorum ama şimdilik bu videoda bahsetmek istediğim şey aslında şu. Ben kendi konularımı mesela Haziran'ın ilk haftası bitecek şekilde bunları ayarlamaya çalıştım. Yani ayın 7'sine kadar benim matematikle ilgili bütün konularımın bitmesini istiyorum. Biliyorsunuz ki benim testlerim kalmıştı.
diyorum.
Türevin yarısındaydım. Önce türevi bitireceğim ama bunu yaparken de hatta şu an güncel olarak soru çözüyorum. Spoiler vermek istemiyorum. Elimdeki testleri güzel bir şekilde bitirmek, artık sınava hazır olmak istiyorum. Çünkü çok ertelemiştim. Sınavdan 5 gün önce bunu izlerim, 10 gün önce şunu yaparım. O zaman bu zaman artık. Benim için önemli olan bir diğer şey tabii ki de kendi alanım.
Benim
Yani edebiyat, tarih, coğrafya. Eğer siz de benim gibi yeni başlıyorsanız ya da yarıda kaldığınız yerden devam etmek istiyorsanız genel tekrar videolarıyla çok güzel bir şekilde tekrar edebilirsiniz. Ben genel tekrar videolarıyla ilerliyorum şu an güncel olarak. Çok da güzel önerileriniz var. Bunların hepsini yorumlarda konuşabiliriz.
Bir diğer aşamada tabii ki de TYT'yi ayakta tutmak ama AYT odaklı giderekten ve ben bununla ilgili 3 günlük bir kamp hazırladım. Videolarda detaylı bir şekilde zaten göreceğiz.
Derslerim bitsin ya da bitmesin, Haziran ilk haftası bittikten sonra her sabah düzenli bir şekilde eşit ağırlıktan branş denemeleri çözmeye karar verdim. Ve sınavın son haftası çıkmışları yapacağım. Böylelikle AYT'yi kısa sürede bitiriyoruz. Bol branş çözüyoruz. TYT'yi ayakta tutuyoruz. Çıkmışlara girmeden çözüyoruz. Story'de bir oylamadan bahsetmiştim. Her gün video paylaşacağım. Sizin de her gün düzenli bir şekilde yorumlara bu şekilde çalışma saatlerinizi ya da çalışma veriminizi artık burada siz nasıl oyladıysanız ondan yazmanızı rica ediyorum. Ne kadar geride olursanız olun, gelin bu süreci bu şekilde çok güzel bir şekilde tamamlayalım. Devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.